Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli izleyenlerimiz, İsmail Ağa'dan Fıkıh programımıza hoş geldiniz. Dini meselelere danışma hattımıza çokça sorulan suallerden İsmailağa Fıkıh Heyeti üyesi Fatih Kalender hocamıza soracağız inşallah. Birinci sorudan başlıyorum hocam müsaadenizle.
Estağfurullah, buyurun.
Kâr payına para yatırmak caiz midir?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Müsaade ederseniz bu suale iki başlıkta cevap vermek isterim. Birinci başlık camia olarak, fıkıh heyeti olarak bu konuda net fetvamız, cevabımız nedir? Bunu paylaşalım. İkinci başlıkta da bu cevabımızın, bu fetvamızın gerekçesi nedir? Bir alternatif sunulabilir mi? Bu noktada çalışmalar ne yönde? Biraz daha meseleyi detaylandıralım. İsteyen birinci bölümdeki cevap ile iktifa eder. Diğer kişi istiyorsa da, gerekçeyi öğrenmek istiyorsa da bu konuda gerekçeli bölümümüze müracaat eder. Şimdi kâr payıyla alakalı bizim cami olarak verdiğimiz net cevap şudur. Bir insanın sadece parasını nemalandırma kastıyla, parasından para kazanma niyetiyle herhangi bir katılım bankasına veyahut da finans kurumuna, diğer bir ifadeyle para yatırıp oradan para alması caiz değildir. Net bir şekilde bunu ifade edelim. Ancak paranın muhafazası gibi bir neden veyahut da ticari faaliyetten kaynaklı bir etken ya da akdin gereği noktasındaki birçok insan internet üzerinden alışveriş yapıyorlar. Bir bankada hesap açmak zorunda kalabiliyor. Paranın EFT'si olabiliyor, transferleri olabiliyor. Bu gibi bir nedenden dolayı eğer parası bir şekilde bankada kalma mecburiyeti varsa, bu dediğimiz gibi paranın muhafazası da olabilir. Çünkü insanlar evlerinde paralarını muhafaza edemeyebiliyorlar. Böylesi bir durumda elbette faizli bankalara nispetle katılım bankaları tercih edilmeli. Yani finans kurumları tercih edilmeli. Peki iki şıkkımız var. Ya vadeli hesaba yatıracağız veyahut da vadesiz hesaba. Yani vadesiz hesap kâr payı olmayan bir hesap. Dilediğinizde paranızı çekebiliyorsunuz ama ne yatırdıysanız aynı parayı alırsınız. İkincisi ise kâr payı. Peki böyle bir durumda olan kimse ne yapsın? Böyle bir durumda olan bir kimse parasını vadeli hesaba yani kâr payına yatırsın diyoruz.
Ama bununla beraber alacağı karı da, yani bankanın kar namıyla verdiğini diyelim. Çünkü biz onu bir kar olarak kabul etseydik zaten almasını helal görürdük. Vermiş olduğu bu rakamı şahsında kullanmasın, AM'ye dönecek bir yerde harcayabilir. İşte yol yapımı varsa bir köyde veyahut da su yapımı varsa veya bir mescit, medrese, külliye gibi bir yer varsa buralara kullanabilir. Veyahut da fakir fukaraya tasadduk edebilir. Kendisi ondan faydalanmamak kaydıyla. Etrafında, eşinde, dostunda fakirler varsa onlara da bunu verebilir. Peki nasıl, niçin böyle bir cevabı veriyoruz? Yani ikinci başlığa geçecek olursak, burada şunu söylememizde fayda vardır. Normalde İslam fıkhında birçok ortaklık çeşidi vardır. Bu ortaklık çeşitlerinden bir tanesi de emek sermaye ortaklığıdır. Bir taraf sermaye verir, diğer taraf o sermayeyi ticarette döndürür ve elde edilecek olan karı aralarında yüzdelik olarak pay ederler. Buna fıkıh dilinde mudarebe ortaklığı deniyor ki bu caizdir. Ancak bunun belli başlı şartları vardır. İşte bu şartlardan en bariz olanı kâr payı olarak verilen para sahibinin, yani sermaye sahibinin, ki fıkıh dilinde buna Rabbül Semen, Rabbül Mal ifadesi kullanılıyor.
Rabbül Mal.
Bu kimsenin parasından ticaret yapılması ve bu ticaretten kaynaklı karın arada taksim edilmesi gerekir. Oysa günümüzde finans kurumlarıyla yaptığımız mütalalarda, görüşmelerde şunu görmekteyiz ki vade uyuşmazlığı söz konusudur. Yani para yatıran sermaye sahiplerinin orada parasının durduğu vade ile o paranın ticarette, aktif ticarette döndürülmesi ve bu ticaretin geri dönüşümündeki vade birbirlerinden çok bağımsız, kopuktur. Yani örneğin siz bir aylık yatırmışsınız paranızı, bir ay sonra size kar veriyor. Oysa finans kurumlarının %95 ticari hacmi 6 aylık vadeden daha üstün seviyede, daha uzak seviyede yapılan vadeli ticaretlerdir. Yani sizin bir ay sonra paranın geri dönüşümü demek aslında sizin paranız değil, sizden öncekilerin parasıyla yapılan ticaretten size kâr payı vermiş oluyorlar. Yani bunu tabiri caizse şöyle görüyorlar. İşte bir mal var ortada. Bu malın bir getirisi var. Siz bu mala ortak olduğunuz müddetçe o getiriye de ortak oluyorsunuz. Para yatırdığınız zaman o mala, o kasaya, o hazineye ortak olmuş oluyorsunuz. O kasanın getirisi olan nemaya da ortak olmuş oluyorsunuz. Yani bir gelir olarak. Ama tabii bu gelir ticaretten kaynaklı bir gelirse buna ribih tabiri kullanılır, kar tabiri kullanılır ki bu durumda benim o kasaya ortak olmamda o kasaya ortak olduğum an itibariyle yapılan kâra ortak olmam gerekir. Yoksa öncesinde yapılan kâra ortak olmam söz konusu olamaz. Bu bağlamda biz bunun caiz olmadığını net bir şekilde ifade ediyoruz.
Ama belli kişilerle yaptığımız görüşmelerde özellikle bu salgın öncesinde bu konuya dair bizim fetva komisyonunda bir heyet kurulmuş. Nasıl yapılabilir, nasıl bir çözüm üretilebilir, bu kurumlara nasıl bir alternatif sunulabilir şeklinde bir çalışma yaptık. Çok şükür muvaffak da olduk. Vade uyumlu bir çalışma, yani paraya yatıran kimselerin yatırdığı tarih ile paranın çalıştırıldığı murabaha sistemleri, çünkü neticede bankaların, yani bu finans kurumlarının ticaretleri işte krediler diye tabir edilen emtia kredisi, araç kredisi veya konut kredisi şeklinde size lazım olan arabayı, evi veya emtiayı alıp üzerine karını koyup size satmalarıdır. İşte bu vade oranıyla para yatırılan vade oranında bir eşitleme, böyle bir formül üretmiş idik. Ki bunu yetkili kişilerle görüştüğümüzde de bu olabilir ama bu sistemi külliyen buna çevirmek değil de böyle bir fon yapma imkanımız vardır demişlerdi. Ki bu konuda hassas olanlar işte ben vade uyumlu fona paramı yatırmak istiyorum, vade uyumlu sistemden kâr payı almak istiyorum dediği zaman onun kasasındaki hissesi ona göre ayarlanacak ve onun ticareti ona göre ayrı değerlendirilecek. Bu mümkündür dendi ama bizden mühlet istemişlerdi biz bunu icra edelim diye. Tabii bu salgının devreye girmesi, bir akamete uğraması söz konusu oldu. Sonra bizim görüştüğümüz kişilerin emekli olması, işten ayrılmaları, yeni kadronun gelmesi, yeni kadro biz yine yaparız dendi ama şu zamana kadar böyle bir şeyin yapıldığını daha haber olarak almadık. O yüzden biz mevcut fetvamızı hala devam ettirmekteyiz. Yine net olarak diyoruz ki kâr payı caiz değildir. Sadece paranız nemalansın, kâr getirsin kastıyla para yatıracaksanız bu kesinlikle doğru bir şey değil. Ama herhangi bir nedenden dolayı, mecbur kaldığınızdan dolayı paranızı illaki bir bankaya yatırmanız gerekiyor ise bu paranın muhafazası da olabilir. Bu elbette katılım bankaları tercih edilmeli, finans kurumları tercih edilmeli. Çünkü diğerleri yalın faiz işlemi yaptığını itiraf ediyorlar, zaten söylüyorlar. Onlar tercih edilmeli ve vadesiz hesaptansa vadeli, yani kâr payını. Çünkü diğerinde de aslında fıkıh dilinde süftece dediğimiz bir olay söz konusudur. Nedir süftece? Yani siz bankaya para veriyorsunuz, yatırıyorsunuz ama o parayı muhafaza gayesiyle verseniz de banka o parayı kullanacaktır. Dolayısıyla bunun fıkıh dilinde karşılığı karzdır, borç vermedir. Peki siz bu borcu bankaya niçin veriyorsunuz? Banka kalkınsın, Allah rızası için bir işlem yapsın diye mi? Yoksa paranız muhafaza altına alınsın diye mi? Elbette muhafaza. O zaman bu borç verme menfaati celbeden bir borç vermedir.
Oysa fukahanın telakki bil kabul dediğimiz, her ne kadar muhaddislerin ravi zinciriyle alakalı bazı problem ve işgal olarak görse de fukahanın hemen hemen hepsinin kabul ettiği bir hadis-i şerif ki kural niteliğinde bir borç verme ki menfaati celbediyorsa, yani borç veren kimseye bir fayda sağlıyorsa dünyevi anlamda bunu faiz olarak nitelendiriliyor. Bunun tahrimi mekruh olduğu ifade ediliyor ve fıkıhta da bunun karşılığı süfteci olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla yani kâr payındansa böyle yapayım derken aslında o da bir problemdir. Artı bankanın bir kalkınması da söz konusudur. Öyle olmasındansa zaten biz oraya kerhan yatırıyoruz. Zaten mecburiyetten dolayı yatırıyoruz. O zaman vadeli hesap olsun. Yani kâr payını alalım ama onun dediğimiz gibi şahsımızda asla kullanmayalım. Fakirlere, fukaraya, ihtiyaç sahibi olan kişilere bunu verelim. Peki fakir fukaraya bunu verdiğimiz zaman bu eğer bir haram bir paraysa onlar için bu bir sıkıntı olur mu?
Evet, birazdan onu da soracağız hocam.
O zaman inşallah orada da o soruya cevap veririz.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Şimdi hocam az önce de söylediğimiz gibi dini meseleleri danışma hattımıza en çok sorulan soruları burada sormaya çalışıyorum. İkinci sırada en çok sorulan soru, kadınların normal zamanda pamuk kullanmaları şart mıdır? Normal tabii zamanlarında.
Evet. Bu mesele de aslında çok sıklıkla dillendirdiğimiz, konuştuğumuz, bununla alakalı makaleler olarak kaleme aldığımız bir mesele bu konu. Arapçada rutubetül ferç şeklinde geçiyor. Türkçedeki karşılığı ise vajinal salgı şeklinde bilinmektedir. Peki nedir bu vajinal salgısı? Bu konuda bilgi sahibi olan tabiplerle yaptığımız görüşmelerde bize bunun tanımı olarak şöyle diyorlar. Bu vajina duvarında bulunan ter bezelerinden vajinenin ıslak olması, rutubetli olması ve sağlıklı kalması için asitlerden oluşan bir sıvıdır. Tabii bir sıvıdır. Tabii bu muhtat bir bayandan bahsediyoruz. Yani muhtat derken adet dönemi olmayacak, lohusalık dönemi olmayacak, bir de istihaza dediğimiz özür dönemi olmayacak. Normalde olması gereken temizlik döneminde buluğ çağına ermiş olan bir bayanda o vajina salgısı oranın rutubetli kalması, sağlıklı kalması için vajina duvarında oluşan bir sıvı, bir salgı, asitlerden oluşan bir karışım. Peki bu karışım, yani bu salgı abdesti bozar mı? Ki abdesti bozarsa bu necis midir, pis midir? Bulaşmış olduğu şeyi temizlemeye ihtiyaç var mıdır? Veya bunu bulaşmaması için pamuk kullanmaya illaki mecburiyeti var mıdır bayanlar için? Bunu bahsediyoruz. Yani bu diğer bir söylemiyle pamuk kullanmaması durumunda bu bayan abdestini tutamayacak mı?
Evet, asıl sormamız gereken soru bu yani.
Soru bu. Bu konuda fukahanın ibarelerine baktığımız zaman görüş ayrılıklarının olduğunu görmekteyiz. Farklı farklı mütalalar, işte abdesti bozar diyenler, bozmaz diyenler, temizdir diyenler, necistir diyenler. Ama bu tartışmaları incelediğimizde, arka planına baktığımızda hep şunu görmekteyiz ki bu vajina salgısının nereden geldiği noktasında bir kesinlik olmaması. Yani fakihlerimiz, fukahamız bu salgının rahimden gelen bir salgı mı olduğu, yoksa rahimde oluşan bir salgı mı olduğu şeklinde kesin bir bilgiye sahip olmadıklarından dolayı belli bir ayrıma gitmişlerdir. Hatta Hanefi kaynaklarına baktığımız zaman bunu ikiye ayırmışlar. Dış ferç, iç ferç şeklinde. Dış ferçteki rutubetin kesinlikle temiz olacağı, dolayısıyla abdesti bozmayacağı, bulaşan herhangi bir çamaşırı yıkamanın gerekli olmayacağı, koltuk altı teri gibi ki İbn Abidin Rahimullah'ın ifadesi aynen bu kabilden. Nasıl ki o ter necis değildir, bu da necis değildir şeklinde ifade. Ama içeriden geliyor ise tercih edilen görüşe göre bunun yine temiz olacağı, pistir diyenler olsa da bu konuda ihtilaftan bahsediliyor. Hanefi fukahası bunu bu şekilde ikiye ayırıyor. Şafi fukahasına baktığımız zaman özellikle Enver sahibi bunu üç kısma ayırıyor. İşte iç ferç, dış ferç, bir de rahim şeklinde. Dış ferçtekinin ittifakla temiz olacağı, işte bizatihi iç ferçte olanın ise yine tercih edilen görüşe göre temiz olacağı ama rahimden gelenin kesinlikle pis olacağı ki Envar sahibi eğer bilinmiyorsa yine temizlikte hüküm verileceği şeklinde ibareleri görmekteyiz. Ve bu ibareleri baktığımız zaman hep şu sonuç ortaya çıkıyor. Bunun tam olarak nereden geldiği bilinmemesinden kaynaklı fakihlerimizin farklı farklı mütalaları, farklı farklı görüşleri olmuş. Ama günümüz tıp ilminin gelişmiş olması ve bu konuda gerekli kişilerle yaptığımız görüşmede vajina salgısı ki herkesin elinde interneti vardır. Yani orada taratıp da bunu da sorgulama imkanı da var. Çünkü biz o şekilde sağlamasını da yaptığımız zaman, yani tıbba dair yazılmış makalelerde de bunu görebiliyoruz. Tanım olarak tamamıyla vajina duvarında oluşan ter bezelerinden gelen bir sıvı, bir asit sıvısı olarak karşımıza geliyor. Bu da son dönem fakihlerinden olan Hanefi fukahasından kabul edilen merhum İbn Abidin Rahimullah'ın ifadelerini doğrulamış oluyor ki o bunu tamamıyla koltuk altı teri gibi görmüş, temiz olduğunu söylemiş, abdesti bozmayacağını, bulaşan yerin yıkanmasının gerekli olmadığını söylemiş. Dolayısıyla biz de fetva olarak sonuç olarak şöyle diyoruz. Muhtat olan, yani Adet döneminde olmayan, lohusalık döneminde olmayan, hastalık döneminde olmayan bir bayanın orasında bulunan mutat bir salgı ise bu abdesti bozmaz. Onu engelleme mecburiyeti yoktur. Pamuk kullanma zorunluluğu yoktur. Ama buna rağmen kullanacak olursa ki bazı ibarelerde pamukla alakalı kürsüf tabiri kullanılıyor, ifadelere yer veriliyor. İhtiyaç sadedinde kullanacağım derse bu erdemliliktir, güzeldir. Ama tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. Bu kadın hastalıkları ile ilgilenen tabiplerin beyanına göre oradaki o salgıyı içeride hapsetmek, dışarı çıkmasını engellemek, yani oraya bir şeyin konulması bazı iltihaplara da sebebiyet vereceği, sağlık açısından sıkıntıya da sıkıntı olacağı da dillendirilmiştir. Bu konuda eğer kişinin sağlığına bir zarar yoksa kullanabilir. Ama sağlığına zarar verse kullanmaması lazımdır. Artı kullanmasını gerekli kılan, mecbur tutan bir durumda söz konusu değildir dediğimiz gibi.
Yani abdestine mani değildir diyoruz.
Değildir.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi yeni bir sorumuz var. Yine para ile ilgili bir soru. Diyor ki Dâru'l-Harb olduğu gerekçesiyle Avrupa'daki Müslümanlar faiz çekebilirler mi?
Evet. Bu konuda buyurduğunuz üzere çokça sıkça dillendirilen, özellikle o bölgede yaşayan Müslümanların banka kredilerinde de ciddi anlamda bir müsamaha olmasından kaynaklı olarak ve bazı grupların da çokça dillendirdiği, hatta bu kavramı bulunduğumuz memleketimiz içinde kullanarak orada da faizi meşru kılanlar maalesef vardır. Bu konu Hanefi kaynaklarına baktığımız zaman tartışmalı bir konu. Yani küfür diyarında ehli küfür ile Müslüman arasında faizli muamele olduğu zaman bu faiz İslam diyarında gibi bir faiz olarak telakki edilir mi edilmez mi tartışması var. Bu konuda cumhur ulemaya göre, yani diğer mezhepleri de içine aldığımız zaman genel olarak ister İslam diyarı olsun, ister küfür diyarı olsun, ister Müslümanlar arasında olsun, ister gayrimüslimler arasında olsun faiz faizdir, kumar kumardır. Ancak Hanefi mezhebinde İmam Ebu Hanife rahimullah ve İmam Muhammed rahimullah'a nispet edilen görüşte Müslümanların menfaatini olmak kaydıyla, kesin bir şekilde Müslümanın faydasına dönmek kaydıyla ve şartıyla Müslümanın faiz alması, keza kesin kazanacağını biliyorsa kumar oynaması, ama kesin yani %100 kazanacak, %99 değil, bir ihtimal dahi olmayacak. Böyle bir durum varsa bunun faiz olmayacağı, kumar olmayacağı şekilde bizim Hanefi kaynaklarında ibare bulmamız mümkündür.
Ama tabii bu konuda fetva nedir? Yani nasıl cevap vermemiz gerekir? Her şeyden önce Efendi Hazretlerimizin camiamızdaki fetvayı yansıtması hasebiyle Efendi Hazretlerimizin ismini veriyorum. Bu konuda net bir şekilde cumhurun görüşü doğrultusunda ister Avrupa olsun ister İslam beldeleri olsun fark etmez. Mutlak anlamda faizin faiz olduğu, bu konuda Müslümanlara faize teşvik edilmemesi, faizin caiz olduğu şeklindeki ifadelere yer verilmemesi, cumhurun görüşünün aktarılması. Ki Hüsamettin hocamızın da bununla alakalı bir diyaloğu da olmuş idi. Yani yıllar önce bir dergide bu konuyu yazdığımda işte Efendi Hazretlerimiz bizi çağırdı diyor kendisi. Yani sen bunu tamam nakil olarak söyledin ama biz bu fetvayı aktarmayalım, bu fetva ile fetva vermeyelim deyip de Hoca Efendi ikinci makalesinde birinci görüşünden vazgeçip de biz cami olarak bunun caiz olmadığını söylüyoruz demesi. Ama artı burada fıkhi olarak şunu da beyan etmekte fayda vardır. Müslüman ve gayrimüslim arasındaki İmam Ebu Hanife ve İmam Muhammed'e göre faiz diyaloğu meselesinde orada faizi alan tarafı Müslüman olması. Ama bu kredi meselelerinde ise faizi alan taraf değil, veren taraf Müslüman oluyor maalesef. Gerçi İla-ı Sünen sahibi bu noktada biraz daha bir açılım getiriyor. Diyor ki maksat Müslümanın menfaatine olması. Eğer menfaat almaktansa almak, vermekse vermek olarak da düşünülebilir diyor. Bunu da geçecek olursak İbn-i Humam Rahimullah'ın dillendirdiği bir mesele var. Bu gayrimüslimden, yani harbi olan oranın vatandaşından alınması. Oysa bu günümüzde işlem bankacılık sisteminde oluyor ve bankacılık global olması, yani bankada hesabı olanlar sadece gayrimüslimlerle sınırlı olmayıp da Müslümanların da orada parası olmasını düşünecek olursak bu bağlamda bu fetvayı yansıtmamızda aslında başka problemler de vardır. Yani sadece mesele biz bu fetvayı değil de şu fetvayı tercih ediyoruz değil, bu fetvanın amel edilmesine imkanın olmaması bankacılık sektöründen kaynaklı olarak. Dolayısıyla biz cami olarak da söylediğim üzere nerede olursa olsun faiz faizdir, kumar kumardır. Bu kesinlikle caiz değildir. Bu noktada Müslümanların titiz olması gerekli olduğunu ifade etmekteyiz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir sorumuz daha var yine. Başta da demin bahsetmiştik. Tasadduk edilen haram paranın fakir tarafından kullanılması nasıl helal olur?
Evet, şimdi şöyle ifade edelim. Bir şeyin haram olması iki şekilde, iki haysiyette düşünülebilir. Bir, aynı haram olması, bir de onun kazanılma sebebinden kaynaklı haram olması.
Örneğin bir şarap veya bir hınzır aynı haram olan bir şeydir veya necis olan bir madde aynı haram olan bir şeydir tedavül açısından. Dolayısıyla burada el değiştirse de o haramlık devam edecektir.
Evet.
Ama bir de aynı helaldir. İşte örneğin bir bardaktır veya bir rahledir veya bir cübbedir veya bir kumaştır. Ama onu mülk olarak edinme yolundaki problemden kaynaklı olarak o kişiye haram olmuştur.
Evet.
Örneğin onu çalması gibi, gasp etmesi gibi veya fasit bir akitle onu sahiplenmesi gibi.
Evet.
Tabi bu ikisinin arasında da fark vardır. Şöyle ki eğer birinden haksız olarak onu almışsa burada yapılması gereken onu sahibine iade etmektir. Fakirlere vermek değildir.
Evet.
Bu şekilde yapılmalı. Ancak fasit bir akitten kaynaklı veyahut da sahibine geri çevirme imkanı olmayan bir kazanım yoluyla haram bir şekilde o elde edilmişse bu ne yapılmalıdır? Hanefi kaynaklarının bu noktada açık ibareleri vardır ki ve sebiluhu et-tasadduk. Oradan kurtulma yolu onu kişinin kendi mülkünden çıkarması. Ama burada şunu da ifade edelim. Tasadduk derken sadaka vermek anlamında değil. Çünkü bir insan sadaka verdiği zaman o sadakadan sevap alacaktır. Oysa buradaki mülkiyet tıyıp olan bir mülkiyet olmadığı için, yani helal olan bir mülkiyet olmadığı için burada sadaka verme, yani oradan bir sevap kazanma gayesiyle yapılırsa bu Allah muhafaza itikadi bir problem olarak da karşımıza çıkar. Bu değil. Nedir peki buradaki mesele? O haramı terk etme, haramdan vazgeçmeden dolayı bir sevap alır ama sadaka sevabı değil.
Evet.
Yani yine bu da bir sevaptır. Çünkü neticede haramı işlemek günahsa haramı işlememek de sevap olacaktır. Bundan dolayı kişi onu kendi mülkünden çıkartarak bir başkasına tevdi etmek. Peki bunun yani gerekçe olarak baktığımız zaman alt yapısı, zemini nereye oturuluyor? Bu konuyla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi ki Hazreti Berire radıyallahu teala anh'ın evine geldiğinde Hazreti Berire radıyallahu teala anha ki Hazreti Ayşe validemizin azatlısı Efendimiz'e hurma ikram ediyor. Efendimiz tabi hurmaya bakıyor, diğer taraftan da orada ocakta bakıyor, bir et kazanında et pişiyor, kaynıyor. Bunun üzerine Efendimiz buyuruyor ki hellena nasibu minel lahmi, yani sen bizi burada hurmayla mı göndereceksin? O etten bizim nasibimiz yok mu? Ondan bize ikram etmeyecek misin dediğinde Hazreti Berire radıyallahu teala anh'ın ifadesinde ya Resulullah, anam babam sana feda olsun. Ben sana eti esirgediğimden dolayı değil ama o bana zekat olarak verilmiş. Oysa sen peygambersin. Peygamber zekat yemez. Zekat peygamber haramdır. Bu sebepten dolayı onu sana ikram etmedim deyince Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın kural niteliğindeki ifadesi ki fukaha bunu daha sonradan kurallaştırıyor.
Leki sadakatun ve lena hediye. Yani her ne kadar verilen şey aynı şey dahi olsa ki et neticede onun sana intikali sadakadır, zekattır ama o etin senden bize olan intikali ise hediyedir. Ve buradan yola çıkarak mülk sebebinin değişmesi aynın değişmesi olarak telakki ediliyor. Yani sanki almış olduğu et ile vermiş olduğu et aynı et değildir. Mülk değişmiştir. Bunun daha fıkıhta birçok yansımaları vardır. Yani işte fıkıhta ikale babında yansıması vardır, murabaha babında yansıması vardır. Birçok alanda yansımaları vardır. Yani bir mal el değiştirdiği zaman, mülk değiştirdiği zaman malının aynı değişiyor olarak telakki edilmesi, kabul edilmesi ki bu mecelle kuralı olarak da karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla biraz önce bahsettiğiniz üzere o paranın haram olmaklılığı nispidir. Yani sizin kazanım sebebinden kaynaklı bir günah vardır. Onun aynında olan bir problem değildir. Bundan dolayı yapılması gereken nedir? Onu imha etmek değildir. Onu kişi kendi mülkünden çıkartıp ihtiyaç sahibi olan birine vermektir. Peki ihtiyaç sahibi birine verirken işte deniyor haramdan korkmayan veyahut da işte korkmayan belki çok ağır bir ifade olur da helal haram kavramı olmayan birine mi vermek gerekir? Bu noktada bazı nispetlerden de bahsediliyor. Eğer o haram olduğunu itikad ediyorsak, yani o kişi için de günah olduğunu itikad ediyorsak, o zaman ben başkasının günahında yardımcı olmam da günahtır. Bu da böyle de değil. O kişi helaldir. Peki bunu nasıl anlamalıyız? Her ne kadar mülkiyet olarak o kişi helal olsa da neticede orada bir habislilik, bir sıkıntı söz konusudur. Ve bunun manevi olarak kişiye tesiri olabilir. Yani şöyle düşünün, ecdadın yapmış olduğu bir camide namaz kıldırmak ile işte yeni yapılmış, yani faizin karışma ihtimali, kazançlarda şaibenin olduğu bir ihtimalle yapılmış bir camiden insan namaz kıldığı zaman iki namaz arasında bir huşu olarak bir farklılık söz konusudur. İşte bu aslında namazın sıhhatine engel bir durum değil. Yani faizle yapılan bir camide de namaz kılsa namaz sahihtir. Ama insanın o namazdan alacağı bir huşu, işte o kişinin de her ne kadar o ona helal olsa da neticede onda var olan bir hapislik, bir sıkıntı onun ameline tesir etme ihtimalinden dolayı bu konularda hassas olmayan kimseye verilsin tarzındadır. Yoksa helal haram kavramı olmayan kimse anlamında değildir.
Değildir.
Nedim hocamız anlatmıştı. Onu da paylaşmakta fayda var. Ben yani müsaadenizle kısa konuşamıyorum.
Evet hocam, buyurun.
Meseleyi biraz daha delillendirme, gerekçelendirmek istiyorum. Diyor ki Efendi Hazretlerimizle beraber ders okuduğumuz dönemde Efendi Hazretlerimiz bizatihi ders okutmuş. İşte Nedim Hocam, rahmetli Hasbi Hocam vesaire. Ölmüş olanlara Rabbim rahmet eylesin. Hayatta olanlara da sıhhat, afiyetler ihsan eylesin. Biri diyor bir meyve getirmişti diyor. Normalde Efendi Hazretlerimizin adeti gelen meyveyi talebelere ikram eder. Biz orada yerdik onu.
Bu gelen meyve ise işte hatırladığım kadarıyla muz olsa gerek. Rahle, Efendi Hazretlerimizin rahlesine konulmuş. Ama Efendi Hazretleri bize bundan yiyin demedi diyor. Neyse bir gün orada derse girdik, çıktık. İkinci gün orada derse girdik, çıktık. Hala o yenmedi, kimse ellemedi. Çünkü Efendi bize yememize izin vermedi. Orada duruyor. Tabii üçüncü günden sonra o başladı çürümeye veya birkaç gün geçtikten sonra. Biz de onun üzerine aldık onu attık. Çürüdü çünkü. Yani yenilecek bir durumdan çıktı. Bunun üzerine Efendi Hazretlerimiz bir daha derse gelince dikkatini çekti. Burada bir meyve vardı, ne oldu diye. Acaba yediniz mi deyince, işte Efendi Hazretleri çürüdü attık deyince oh demiş Efendi Hazretleri, o kişi faizle iştigal eden bir insandır. Bu hassas bir terazi. Yani belki o talebenin onu yemesi haram diyemeyiz. Talebeye bu helaldir, yiyebilir. Ama bir tesir bırakabilir mi? Evet, bırakabilir. İşte Efendi Hazretlerimizin bu hassasiyetinden dolayı o tesiri de bırakmasın diye bu ondan sakındırmış. İşte biraz önceki ifademizde hani helal haram kavramı olmayan derken bu bağlamda, yoksa mülkiyet olarak baktığımız zaman hiçbir sıkıntı yok. Ona haramdır ama diğerine onun vermesi o kişi açısından bir haramdır ifadesini kullanmak doğru değil ki biraz önce bahsettiğim üzere kitaplarımızda bu konuda açık ifadelerde bulmamız mümkündür.
Evet. Bankalardan alınan bu kâr payları da aynı bu hükme girer yani.
Kâr payı yani bu hükmünde onu fakir, fukara, ihtiyaç sahibi, evinde ekmek olmayan nice insanlar var. Çoluk çocuğu aç olan nice insanlar var.
Evet.
Maddiyatsızlıktan dolayı çocuklarını okutamayan nice insanlar var. Onlara verilerek onların bu ihtiyaçları giderilmiş olabilir.
Peki. İsmailağa Fıkıh Heyeti üyesi Fatih Kalender hocamıza verdiği faydalı bilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İsmail Ağa'dan Fıkıh Saati programımız burada sona ermiştir. Allah'a emanet olun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.